Merhabalar. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar?
Yatsıya kadar.
Hadi ya. Eyvallah. Kim değil? Merhabalar. Dur abi. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar abi?
Yatsıya kadar.
Daha erken olmuyor mu? <laughs> Ne zamana kadar yanar abi?
Yatsıya kadar.
Eyvallah. <laughs> Merhaba hanımefendi. Merhaba. Evet çocuklar gelin. Evet gençler merhaba, nasılsınız? Abi yalancının mumu ne zamana kadar yanar?
Yatsıya kadar abi.
Hadi ya.
Yatsıya kadar yanar.
Yatsıdan sonra?
Yatsıdan sonra bir daha yanmaz.
Yanmaz mı? Sen ne diyorsun?
İkindi de yanar abi.
He?
İkindi.
İkindi.
Evet.
İnşallah baştakinin de mumu
Daha mı erken oluyor yani?
Yok, daha geç oluyor.
sönecek inşallah.
İkindi de diyorsun.
Evet.
Yatsı ikindiden sonra.
Evet. Sonra zaten.
<laughs> Eyvallah. Çocuklar.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanar derler ama.
Yatsıya kadar yanar diyor. Yalancı mumu ne zamana kadar yanar? Yatsıya kadar diyor. Daha erken olmuyor mu?
Olmuyor.
Yanar ya belki daha erken. <laughs> Yani gözüne baktığında anlarsın yalan mı doğru mu?
Tabii.
Bir de yani yatsıyı beklemeye gerek yok.
Evet. Gerek yok. Ama öyle derler diye dedim ben.
Evet aynen. O atasözü. Ben de oradan yola çıkarak sanıyorum zaten.
Atasözü olarak.
<laughs> Eyvallah, sağ olun. Merhaba kızlar. Yalancı mumu ne zamana kadar yanar? Yanar.
Ne zaman ben söndüresiye kadar yanar abi.
Ne zaman söndürürsün mesela en erken?
Canım ne zaman isterse abi.
Abi zaman söyle bana.
Çıkmaz ayın son çarşambası.
Yatsıya.
Yatsıya kadar. Belki daha erken yakıyorlardır. Sen en son ne zaman yakaladın sana yalan söyleyeni?
Yakalayamadım henüz.
Hadi ya, yatsıyı bekleyeceksin o zaman.
O zaman evet.
Eyvallah. Evet, şimdi yatsıya kadar mı?
Evet.
Daha erken diyorlar.
Vallahi bilmiyorum, haberim yok.
Sen ne diyorsun?
Aynen.
Sen ne diyorsun?
Bilmiyorum. Bilmiyoruz.
Yo, daha erken diyorlar.
Yatsıya kadar yanar.
Yatsıya kadar mı? Peki daha erken yakan varmış.
Şeyde ikindi yakan varmış.
Evet.
Saklayabildiğine kadar.
Evet.
Rahmetli babamın sözüydü bu.
Ne diyor abi?
Babam diyordu oğlum yalan söyle ama yatsıya kadar söyle.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Kerbela her yerde.
Nereden çıktı bu ya?
Öyle.
Eyvallah baba, sağ ol. <laughs> Dur, dur, dur. Bir daha söyle.
Yatsıya kadar.
Yok ya, daha erken yanar diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Yatsıya kadar.
Daha erken yanar diyorlar. Gitmeyin bir dakika, bir dakika.
Yalancı mumu yanıyor abi, hiç sönmüyor ya. <laughs> Hiç sönmüyor. Hiç sönmüyor yalancı mumu.
Abi kim o ya?
Söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Yatsıya kadar yanar abi.
Abi daha erken yanıyor diyorlar. Yakarım ben diyor.
Yok ya.
Sen bekler misin yatsıya kadar?
Ben beklerim abi.
He?
Ben beklerim.
Beklersin. Yatsı olunca bakarsın ki tamam yalan bitti.
Yani.
Hemen yakalandı. Öyle mi? Sen ne diyorsun yakışıklı?
Yatsıdan daha önce bulunur bence.
Değil mi?
Evet.
Ya zaten baktığında eğer biraz tecrüben varsa onun sana yalan söylediğini anında da anlayabilirsin yani. O yüzden yatsıyı beklemeye gerek yok diye düşünüyorum. Doğru mu?
Bence öyle.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür.
Kesinlikle evet.
Var ya, daha erken yakıyorlarmış. Merhaba. Bekle. Evet, ne diyorsun? Sen
Bence de kesinlikle yalan söylememeliyiz. Mutlaka bir gün ortaya çıkar yalanlar.
Değil mi? Yatsıyı beklemeye gerek yok yani.
Evet.
Eyvallah.
Yalan söyleyen insanların zekasından şüphe ediyorum.
Eyvallah. Nereden takip edeceksiniz röportajı hanımefendi?
Egenet TV.
Egenet mikrofonda yazıyor. Egenet TV YouTube. Gel geç karşıma. Evet. Evet.
Abi bence öyle bir şey yok ya. Yalan söylüyor, kimse anlamıyor. Ben genellikle öyle yapıyorum.
Nasıl anlıyorsun?
Anlamıyor kimse abi.
Hadi ya.
Vallahi bir annem babam anlıyor o kadar. Yakınlar dışında.
Vay. <laughs> Sen ne yapıyorsun peki?
Benimkini de anlamıyorlar. Ben yalan söylemiyorum.
Yalancının mumu ne zamana kadar yanar?
Ne zaman kadar yanar?
Ölene kadar yatar abi. Ölene kadar yatar.
Vallahi.
Vallahi yatar.
Eyvallah.
Yatar değil, yanar.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi yalan söylediği ortaya çıkana kadar yanar.
Mesela.
Akşamüstü. Evet.
Yatsıyı beklemeye gerek yok yani.
Evet, gerek yok tabii ki de.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Ben de aynı şeyi söylüyorum. Yalan ortaya çıkana kadar.
Abi sen nasıl yakalarsın böyle bir durumu?
Yani yalan söyleyeni söylediğini anlayana kadar.
Evet, nasıl yakalarsın abi?
Anlayana kadar belli eder ya hareketlerinden konuştuğundan tabii.
Vallahi. Tecrübe konuşuyor.
Evet.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkürler.
Yatsıya kadar.
Diyorsun. Daha erken yanar diyorlar.
Evet, doğru.
Mesela sen birinin sana yalan söylediğini yani yatsıya kadar bekleyip mi anlayacaksın?
Yok abi.
Beklemeye gerek yok. Yani biraz baktığında anlaşılabilir belki.
Doğru abi.
Yatsıya kadar bu hani uydurmuş bir atasözü bu. Değil mi?
Doğru.
Hani biraz belli ediyor. Bir de çok usta yalancılar var değil mi?
Evet abi.
Sabaha kadar yalan söylese anlayamazsın yani.
Anlayamazsın, öyle insanlar da var.
Vallahi. Şimdi kayıttayım. Gel şöyle tabelalar.
Benim de kameram var bu arada.
Aa süper.
Bir saniye.
Bakayım. Marka reklamı yapmıyoruz. Ne? Kamera.
Aynı Sony.
Vay.
Evet.
Süpersin. Ne yapıyorsun onunla?
Video çekiyorum.
Aa çok güzel.
Arkadaşlarımla öyle.
Harikasın sen.
Ben de sizi Evet ama sadece kendime videolar.
Kanalın mı var? Sen onu şey yap yani ya. Eyvallah.
Ben de sizi çekiyorum.
Çek eyvallah. Şimdi sordum sana.
Kolay gelsin.
Yalancının mumu ne zamana kadar yanar?
Yatsıya kadar yanar.
Neden yatsıya kadar diyorlar?
Aa, hiçbir fikrim yok. Senin var mı?
Sen ne diyorsun?
Benim de yok. Bilmiyorum.
Yani sen birinin sana yalan söylediğini anlaman için yatsıyı mı beklememiz gerekiyor? Ya da öyle mi? Var mı yani mantığı? Öyle değil mi?
Bir üstüne uyuyup uyanmamız mı gerekiyor?
<laughs> Yani belki bir saat sonra anlayacaksın.
Belki 2 saat sonra anlayacaksın. Yatsıyı beklemeye gerek yok yani, değil mi hanımefendi? <laughs> Eyvallah, çocuk soruyor.
Yatsıya kadar.
Diyorsun.
<laughs> Evet.
Ama daha erken yanar diyorlar.
Vallahi ben bilemiyorum.
Dur, dur, durma. Bak beni böyle zor durumda bırakıyorsun.
Bana göre çok yanmaz. Evet, ben anlarım.
Ya anlarsın. Yatsıyı beklemeye gerek yok yani, değil mi?
Anlarım. Evet, yok.
Sen ne diyorsun? Katılıyorsun. İyi.
Abi yatsıya kadar yani. Fazlası yanmaz.
Yatsıdan sonra?
Yanmaz. Yanma ihtimali yok.
Yatsıdan önce?
Yalancının hiçbir türlü mumu yanmaz.
Eyvallah, sağ ol.
Görüşürüz.
Hanımefendi merhaba. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar diye soruyorum. Merhaba. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar? Yalancının mumu ne zamana kadar yanar? Ne oldu? Yatsıya kadar dedi bak. Evet kızlar merhaba. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar? Kaldın orada. Merhaba hanımefendi. Yalancının mumu ne zamana kadar yanar kızlar? Dur bir dakika.
Yatsıya kadar.
Şimdi söyle.
Yatsıya kadar yanar.
Yatsıya kadar.
Evet.
Daha erken yanar diyorlar. Belki yatsıyı da beklemez diyorlar. Doğrudur değil mi yani? Yani yatsıya kadar sen şimdi yatsıyı mı bekleyeceksin onun yalan söyleyip söylemediğini anlamak için?
Belki.
Değil mi yani? Mantık değil mi?
Mantıken doğru.
Yani ulan bu galiba bana yalan.
Yatsıya kadar.
Yatsıya kadar mı?
Evet.
Yani birinin sana yalan söylediğini anlaman için yatsıya kadar bekleyecek misin? Daha önce anlama şansın yok mu?
Abi zaten yüzüne baktığımda anlarım ben.
Var.
Bitti. O zaman yatsı bitti. Yok yani yatsı matsı falan.
Evet.
Hocayı beklemeye gerek yok yani. Öyle değil mi?
Evet.
Eyvallah, sağ ol.
Öyle.
Teşekkürler.